Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bir Navimex montajını daha bitirmiş bulunmaktayız. Aracımız 2008 model BMW E90. Yeni gelen ürünümüzü, üstü kesilip takılan cihazımız, onun montajını bitirmiş bulunmaktayız. Bunun montaj esnasında soketlerimiz birebir uyumlu. Fakat bu üst taraf arabanın orijinal yeri kesip yerine oturtuluyor. Aracımız ayrı bir hava katıyor. Ürünümüz yeni gelen bir ürün. Ekran boyutumuz 10.25. Gördüğünüz gibi cihazımızda YouTube'umuz, Google'umuz, Play Store'umuz var. Direkt cep telefonuyla eşleştirip bunların hepsini üründe yapabilirsiniz. Ürünümüz bildiğimiz standart tabletteki gibi bütün özelliklerde olan bir ürünümüz. Şu şekilde göstereyim. Bu yeni gelen bir ürün. Ürünümüzde CarPlay özelliğimiz var. Direkt cep telefonunuzu bağladığınız zaman eğer iPhone telefonunuz varsa kablosuz bir şekilde ekrana yansır. Fakat ekstradan Easy Connect özelliği sayesinde de Android telefon varsa Android telefonun ekranı yine ekrana yansıtabiliyorsunuz. Ürünümüzü direksiyon kumandalarımız uyumlu. Bütün hepsini buradan da yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki tuşlarımızın hepsi de aktif. Buradan da kullanabilirsiniz. Bir özelliğini daha göstereyim. Arabamızda joystick'imizi de taktık. Bu arabanın orijinalinde joystick yok. Aracımıza joystick de taktık. Gördüğünüz gibi. Buradan da yine basıp
Abi elini kaldır görsün arkadaşlarımız da. Joystick'imiz iDrive şeklindedir.
evet.
Imagine a soldier the size of an insect. The ultimate secret weapon.
If you give godlike powers to everyone, it's going to be chaos.
İster buradan, ister buradan.
So how do we stop him?
I know a guy.
Scott, I've been watching you for a while.
Gördüğümüz gibi kameramız geniş açılı bir kamera.
You're different. And I believe everyone deserves a shot at redemption.
Aracınızda orijinal park sensörü varsa hem geri vitesi hem park sensörü aynı anda
Do you?
Absolutely.
görebiliyorsunuz.
My days of breaking into places and stealing stuff are over. What do you want me to do?
Çıktığımız zaman
I want you to break into a place and steal some stuff.
evet,
Makes sense.
Are you ready to become a hero?
navigasyonumuz,
Now, the suit has power.
tarih saat ayarını yapabiliyorsunuz.
You're stuck in a bottle and you can't get out.
Arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. İyi günlerde kullanması dileğiyle.